Bugün altmış yaşında şeker hastalığı sonucunda sertleşme sorunu yaşayan bir hastamızın ameliyatını yapacağız. İlaç tedavisinden fayda görmediği için bu hastamıza üç parçalı penis protezi takacağız. Bu şişirilebilir penis protezleriyle birlikte hastamız tamamen normal fonksiyonlarına geri dönmüş olacak. Bir gecelik hasta yatışı sonrasında hastamız günlük yaşamına dönebilecek. Mutluluk çubuğu yani penis protezi ameliyatımızı bitirdik. Yaklaşık iki saatlik bir sürede bütün operasyon bitti. dört buçuk beş santim gibi bir kesiden e, operasyonumuzu gerçekleştirdik. Asıl hastaların merak ettiği bu operasyon sonrasında e, herhangi bir histe kayıp oluyor mu, zevkte kayıp oluyor mu diye. Bu işlem sonrasında gerek takılan hastanın kendisi gerekse partnerinde hem kendi tecrübelerimizde hem de yapılan çalışmalarda hiçbir his kaybı olmadığı, tam tersine özellikle partner memnuniyetinin yüzde doksan sekizlere çıktığı belirtilmiş. Bu açıdan iyileşme periyodunu bitirdikten sonra hastamız çok rahat bir şekilde ve tatminkar bir şekilde penil protezini kullanabilecek.